Tüp bebek en basit haliyle kadından elde edilen yumurtanın vücudun dışında erkeğin spermi ile birleştirildikten sonra laboratuvar ortamında üç ila beş günlük takibinden sonra tekrar kadının rahim içine yerleştirilmesi işlemidir. Tüp bebek tedavisini kimlere uyguluyoruz? Tüp bebek tedavisini her iki taraflı tüpleri ameliyatla alınmış hastalara veya çikolata kisti daha önce geçirilmiş ektopik gebelik nedeniyle her iki taraftaki tüpü tıkalı olan hastalara uyguluyoruz. Bunun dışında özellikle erkekte azospermi dediğimiz, yani erkekte sperm hücresinin hiç olmadığı ya da sperm sayısının çok düşük olduğu olgularda yine tedavide tüp bebek uygulamaktayız. Yumurtlama problemi olan, özellikle yumurta sayısı oldukça azalmış ya da yumurtlama problemi olan polikistik over sendromu dediğimiz hastalarda eğer standart tedavilere yanıt alınamadıysa yine üçüncü basamak tedavi olarak tüp bebek yöntemini uyguluyoruz. Bunun dışında özellikle kadının yaşının kırkın üzerinde olduğu olgularda hızla gebelik elde edebilmek için direkt tüp bebek yöntemini uygulayabilmekteyiz. Kadında ve erkekte problem tespit edemediğimiz, açıklanamayan infertilite dediğimiz olgularda da yine tüp bebek yöntemini ikinci basamak bir tedavi yöntemi olarak uyguluyoruz. Onkoloji hastalarında özellikle üreme fonksiyonlarını korumak isteyen kadınlarda kemoterapi ya da radyoterapiye başlamadan önce yumurta dondurması veya embriyo dondurması yöntemini yine kullanmaktayız.